Muradiyeliler, misafirler de var aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Dilerim çok yararlı bir toplantı olur. Ee, bir sonuç da e, çıkar. E, şimdiden Muradiye halkı için, hepimiz için, sizin için, geleceğimiz için, çocuklarımız için hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz. Bir genel toparlama yapacağım. Ondan sonra e, konulara, teknik konulara da girdiğimiz zaman teknik arkadaşlarımızdan da yardım alacağız. Şimdi hepinizin bildiği gibi yirmi dokuz tane ilin bütün şehir statüsüne geçmesi kararı alındı, yayınlandı. Sadece bir Anayasa Mahkemesi süreci var. Zannedersem hükümette birçok yerde de biraz bu anayasal süreçle bekleniyor. Anayasa Mahkemesi'nin süreci. Ama meclisten geçip yasalaştığı için bu olmuş gibi şu anda gözüktüğü için biz bütün çalışmalarda bununla gidiyor. Bu bütün şehir statüsü daha önceki büyük şehir statüsü gibi değil. İl sınırlarının tümünü kapsıyor. Eski büyükşehir yasası sadece merkezden elli kilometre bir sınırı kapsıyordu. Şimdi Manisa büyük şehir değil, bütün şehir. Şu oluyor, Manisa merkez olmak üzere Kütahya sınırı, Uşak sınırı, İzmir sınırının tümü büyük şehir içerisine giriyor. Ve bu ilin tümünün içerisindeki beldeler kapatılıyor, mahalle oluyor. Tüm köyler köy statüsünden çıkarılıyor, onlar da mahalle oluyor. Bunlardan bir tanesi de beldemiz Muradiye. Muradiye beldemiz eğer ki Anayasa Mahkemesi sürecinde herhangi bir doğru bir şey çıkmazsa artık mahalle statüsüne giriyor. Bu altı Ocak'tan itibaren yayınlanan genelgeyle beraber artık bizim bazı yetkilerimiz Manisa Belediyesi ile ortak hareket ederek devam ediyor. Şimdi ben bu işin doğru mu oldu, yanlış mı olduğunu tartışırsak siyasi bir atmosfere gireceğiz. Ona hiç girmemize gerek yok. Çünkü şu saatten sonra Muradiye'de artık AK Partili, M H P'li, C H P'li, Doğulu, Batılı, şurası falan yok. Burada yaşıyorsak hepimiz artık biriz. Sorun da hepimize ait şu anda. Yani ne C H P'ye ait bir sorun var, ne A K P'ye ait. Hepimize ait belli bir sorun var. Şimdi süreç, süreç içerisinde burada en fazla mağdur olacak olan bölgelerden bir tanesi Muradiye ya da kapatılan beldeler. Şimdi şöyle bir örnek vermiş olacağım. Yapılan işin dünya ölçeğinde ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu hep birlikte bilelim. Şimdi Fransa nüfus bakımından Türkiye ile neredeyse hemen hemen aynı nüfusa sahibiz. Fransa'daki belediye sayısı tam otuz beş bindir. Türkiye'deki belediye sayısı üç bindir. Bu yasayla beraber bu üç bin belediyenin bin beş yüz daha kapatılıyor. Yani Fransa otuz beş bin belediyeyle yönetiliyor. Türkiye bin beş yüz belediyeye düşürülüyor. Almanya yirmi iki bin belediye, Çek Cumhuriyeti on yedi bin belediye, böyle gidiyor. Yani dünyada yerel yönetim gücünü düşüren tek ülke şu anda sadece Türkiye'dir. Yasanın bütününe bakıldığı zaman süreç içerisinde ne kadar zararlı olduğunu hep birlikte yaşayacağız. Şunu göreceksiniz, Büyükşehir Belediyesi, Bütünşehir Belediyesi bile eğer valinin izni olmazsa meclis kararı dahi alsa dahi bir çivi çakamayacak. Tüm yatırımı valinin onayından geçecek. Yani buradaki demokratik yapı hemen hemen yok olacak. Bu bir defa demokrasi anlamında e, çok olumsuz olacak. Hizmet anlamında zaten olacak. Ben kendi beldemizle ilgili şunu söyleyeyim. Belki daha küçük beldeler hakikaten kendisini idare etmekte zorlanıyor. Şunu söylüyorum, tabii ki övünerek söyleyeceğim. dört yıla yakın bir süreden beri sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz. Bunu da politik olarak algılamayın. Ben ilk geldiğimde bir hafta içerisinde benim sırtım terlemişti. Şunu dedim, Allah'ım ben ne suç işledim de ben bu koltuğa geldim dedim. Çünkü harcayacak bir kuruş paramız da yoktu ve iflas durumda bir belediye. Bunu da net olarak söyleyeyim. Biz tüm arkadaşlarımızla, sizlerin de katkısı özellikle olarak Muradiye iyi bir noktaya geldi. Muradiye artık yatırım yapılacak hale geldi. Muradiye yatırımla kazanılacak bir noktaya geldi. Bu sefer bu tarafa doğru bir akış noktası oldu. Yani bizim beldemizin mahalle olmayacağı tek zaman bu zamandır. Yani ne yapıyor? Kendi kendine yetebiliyor. Parası olan, gelirlerini ayarlayan, altyapısına başlayan, işte imarla ilgili artık her şeyi oluşturmuş bir noktaya gelmiş bir belediye ki bundan sonraki bir dönemde bir o kadar daha iyi bir belediye belde olacaktı. Şunu ben iddia ediyorum, hala da iddia ediyorum. Belediye kapanmamış olsaydı Muradiye Belediyesi Türkiye'de beş yıl içerisinde örnek bir belde olacaktı ve bu bölgenin en zengin beldesi olacaktı. Şimdi bu kalacak ve duracak. Şu korkunç bir şey olacak. Şu anda hep isim vererek örnekler vereceğim. Olumlusunu da olumsuzunu da.
Yani bunlara hazır olalım. Siz aynı şekilde örnekler verebilirsiniz bizden dolayı. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki artık biz vatandaşa ait evinin içerisinde olan on metrelik bir hisseyi biz vatandaşa satamıyoruz şu anda. Şimdi bunu satamıyoruz. Bunu satmamız için belediyenin onayı gerekiyor. Manisa Belediyesi'nin. Tevhid yapamıyoruz. Tevhid yapmamız için Manisa Belediyesi'nin onayı gerekiyor. on sekiz görmemiş yerlerdeki inşaatla ilgili Manisa'nın muhakkak oluru gerekiyor. Şimdi Manisa bunlara olur vermesi gerekiyor ama Manisa'da, Manisa Belediyesi'nde bunlara olur verecek herhangi bir mekanizma yok. Yani Manisa Belediyesi de neyi ne yapacağını bilmiyor. Yani korkunç derecede bir bilinmezlik var. Yeni kurulacak iki tane belediyeden biri Yunus Emre, bir tanesi Şehzadeler olacak. Yunus Emre Belediyesi Kırmızı Köprü'den zannedersem ayrılan bir çizgiyle Yundağ'ını komple kapsayacak. Yundağ'ındaki altmış beş tane köy mahalle statüsüne gidecek ve bu kadar büyük bir alan gelecek. Bu alanı hiç şu anda olmayan bir belediye yönetmeye çalışacak. Şu anda öyle bir belediye de yok. Bu belediye kurulacak. Büyükşehir kurulacak. Bakın şunu söyleyeyim. Şimdi birçok şeyimizi belediyeden hallediyorduk. Şimdi halledemeyince problem çıktı. Bir dakika dedi, benim tevhid nasıl olmaz? Şimdi Osman abi on bir milyar lira para yatırdı. Berber Osman şeyini yapıyor, vereceğiz, hisseyi vereceğiz. Biz parayı belediye aldık. İlk oradan karşılaştık. Osman abi burada. Onu da gördü. Tapuya gidildi. Dedi ki bir dakika, sana Muradiye Belediyesi bu evin içindeki hisseyi veremez. Öyle mi Osman abi? Durduruldu. Manisa Belediyesi ne onayı gerekiyor dedi ve biz Osman abi iki için, tabii daha birçok bu dosya var böyle. Biz bu iş için Manisa Belediyesi'nden şimdi onay bekliyoruz. Şimdi Manisa Belediyesi onay verecek mekanizmaya sahip değil. Şimdi bunu büyükşehir ve ilçe statüsüne geçtiğimiz zaman bir duvar için, bir yıkılacak duvar için, yapılacak bir dam için bütün büyükşehire gideceğiz. Büyükşehir'e dilekçe vereceğiz. Büyükşehir bunu bekletecek. Bir ay, iki ay, beş ay ne zamansa. Buraya elemanını gönderecek. Eleman diyecek ki bu duvar olur veya bu duvar olmaz veya bunu böyle yapamazsın değil. Olur alırsan yapacaksın. Bunlar bugüne kadar yaşamadığımız şey. Yani hiç beğenmediğimiz Muradiye Belediyesi'nin ne kadar önemli bir mekanizma olduğunu biz o statüye geçtiğimizde göreceğiz. Tabii daha ilerideki beldeler, daha e, uzaklardaki beldeler çok daha bunu kötü bir şekilde yaşayacaklar. Ben bu anlamda e, sizler adına, burada yaşayanlar adına üzgünüm. Bir de şu anlamda bir şeyin içini boşaltıyorsun. Yani belde olan, belediye olan, işte yüz yıla yaklaşan bir tarihi